Bu böyle bitemez. Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi. Ama sevdin mi Mati? Beni sevdin. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye? Yaşayasın diye. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Bir ömür git bununla yaşa. Ben nasıl bir ömür kimseye güvenmeyeceksen, kimseyi sevmeyeceksen, kimseye sırtımı dönmeyeceksen, sen de git bir ömür bununla yaşa. Ya. Sensizlik olmasın Hasretin gelip üzerime yağmasın Bizi bulmasın Ayrılık döner Azrail Olmasın olmasın Güneşim sensiz bana doğmasın Beni yak ben sensiz Sanki giderken gitmeler neden bunu bilemiyorum bunu bilemiyorum yalnızlık zor günüm ki baş edemiyorum severken gitmeler neden sana soruyorum kahretsin özledim senin kokuna ben hasretim hani aşkın bitmezdi seni sensiz yaşayamam Hadi dön gel her şeyim senle tas tamam Sensiz yaşamayacağım Emati